Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Soru tahmin serisiyle devam ediyoruz. Bugün isim tamlaması yapacağız. Yani isim yapacağız aslında, başlığımız bu. İsmin peşindeyiz. Neyin peşindeyiz hocam diye sorarsak ismin peşindeyiz. Soruyu sınavda birebir göstermenin peşindeyiz. Ama isimden değil mi? Cins isim, özel isim falanla uğraşma hocam, o kadar da değil yani. Bir zahmet. Bir zahmet ya. Ne işin var cins isimle? Cins ismin C'si sorulmamış. Özel ismin Ö'sü yok. Ya sınavda Ö harfi yok, o kadar yani. Ya yok. Topluluk ismi hocam falan. Topluluk ismi yok. Yok. Nasıl elersin öğrenci? Topluluk ismini eleyemezsin. Öğrenciyi cins isimle, özel isimle vuramazsın. Ama tamlamayı sorarsan bunu bilen adam yapar. Çalışan adam yapar. Doğal olarak isim konusunda çalışacağınız, bileceğiniz tek şey tamlamalardır. O yüzden ben de size yine sağlam bir metin hazırladım. Bir metin üzerinden, sağlam bir metin üzerinden ne kadar tamlama varsa bulmanızı ama daha da önemlisi türünü söylemenizi istiyorum. Yalnız isim tamlaması bulacağız. Belirtili, belirtisiz zincirleme demenizi istiyoruz. E o zaman haydi vakit kaybediyoruz hocam. Evet arkadaşlar, metnimiz geldi. Haydi şöyle bakalım ne diyor. Sahnenin tozunu attırırdı. Bismillah, burada bir duralım hocam. Neyin peşindeyiz ya? Neyin peşindeyiz hocam? Gayet net. Sahnenin tozu derken ben burada tamlayanı gördüm. Burada tamlayanı gördüm. Kalemimiz kırmızı olsun. Tamamdır. Şurada bariz bir belirtili isim tamlaması yok mu hocam? Var. Neyin peşindeyiz yani? Gayet net. Devam. Tiyatro onun vazgeçilmeziydi diyor. Onun vazgeçilmezi. Ha, bir belirtili isim tamlaması daha. Zincirleme, belirtili belirtisiz. Üç tane tamlamamız var. Başka yok zaten isim tamlamasında. Arkadaşlarının ısrarı sonucu. Arkadaşlarının ısrarı bir. Oba, ben burada kalemi bıraktım hocam. Yok, kırmadım. Kalemi bıraktım hocam. Çok sağlam bir vurgu var burada. İnanılmaz bir vurgu var. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok hocam. Bırak git yani. Bırak git. Yani ısrarı sonucu, ısrarının sonucu. Orada bir belirtisiz isim tamlaması var. İnanılmaz bir örnek bu. Aman Allah'ım ya. Bu örnekten sonra da bir zahmet ya. Kaçırma ya. Soru kaçmaz ya. Arkadaşların ısrarı belirtili. Israrı sonucu belirtisiz. Yani şurası bir zincirleme. Kutucuk içine aldıklarında zincirleme olsun. Hadi devam edelim. Başlamıştı aslında. Oyunun ilgi çekiciliği. Bakın dikkat. Oyunun çekiciliği var. İlgi çekiciliği var. Şimdi ilgi çekiciliği de arkadaşlar ilginin çekiciliği gibi düşünülmeli. Çünkü o bir sıfat tamlaması değil. O bir tamlama nihayetinde. Belirtisiz isim tamlaması. Yani oyunun ilgi çekiciliği arkadaşlar bir zincirleme isim tamlamasıdır. Onu etkilemişti. Bu arada inanılmaz zordur. Yani oyunun ilgi çekiciliğine zincirleme diyen adam sınava hemen şimdi girsin. Kitapçığı verelim girsin hocam. Kitapçığı verelim şimdi birazdan P D F olarak koyayım ben sınav kitapçığını ve girsin sınava. Öyle bir şey yani. Neyse. <clears throat> Bir süre sonra hisleri buralara sürükleyecekti onun diyor. Ha, onun hisleri. Oba, ortalık karışıyor. Zor tamlama metni bu. Vallahi zor, billahi zor. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz hocam, bu kadar zorlanmaz. Onun hisleri derken yer değiştirmiş tamlayan ve tamlanan bir belirtili isim tamlaması. Fark edilmesi güç şeylerin getirileri. Hmm. Şeylerin getirileri. Bakın dikkat, tamlayan tamlanan belirtili isim tamlaması. Fakat nasıl şey? Fark edilmesi güç şey. Yani tamlayanımız sıfat almış. Tamlayanımız nitelenmiş. Aman Allah'ım dikkat. E devam edelim. Ne diyor?
Daha fazla olabiliyor bazen. Aklınızda hiç olmayan bir şeyin zihninizi kurcalaması. <sighs> Evet neyse. <clears throat> Zihninizi kurcalaması derken şeyin kurcalaması olacak arkadaşlar. Aman dikkat, belirtili isim tamlaması sizi itebiliyor bazı başarılara. Bu arada aklınız derken sizin aklınız. Yani burada bir tamlayanı düşmüş belirtili isim tamlaması var ama diyemiyoruz tamlama var diye. Çünkü tek başına kelimeden bir kelimeden tamlama olmaz. Tamlama adı üzerinde tamamlama. En az iki kelime lazım. Yani hocam ya deseydik eğer mesela şu aklınızda diye başlayan şu cümle için, yıldızlı cümle için tamlayan düşmüş isim tamlaması var. Evet derdik. Aklınız sizin aklınız. Ama öyle bir şey demediği için burada tamlama yok kabul ediyoruz. Yani şu aklınızda da tamlama yok. Devam. Neredeyiz? İşte bu anların önemi. Ha, bu anların önemi. Anların önemi. Belirtili isim tamlaması aslında işin sonunda belli oluyor diyor. İşin sonu derken belirtili isim tamlaması. Biraz daha rahatladı metin. Rahatladı metin. Çünkü ilk başlarda kimse birilerinin, şu ayrı olsun tabii ki. Kimse birilerinin zorlamasıyla bir şeylerin olabileceğini aklına getirmiyor. Birilerinin zorlaması. Ha, belirtili isim tamlaması bir şeyler olabileceğini aklına getirmiyor. Sonra bir bakıyorsunuz başarıda hayallerin sınırı yok. Eyvallah, hayallerin sınırı derken belirtili isim tamlaması. Ortaya azminizi koyduğunuzdaysa her şey bambaşka oluyor beyin koridorlarında. Beyin koridoru. Hocam bu ne Allah aşkına? Neyin peşindeyiz ya? Bu nasıl bir cümle ya? Bu nasıl bir söz ya? Beyin koridoru nedir ya? <clears throat> Neyse. Zorlanan sınırların beklenenden fazla sunusu olabiliyor. Aman ya Rabbim. Aman Allah'ım. Abi bu ne? Abi bu ne? Zorlanan sınırların, anladık tamam. Beklenenden fazla, güzel, sunusu. Sunu. Bu kadar zor bir kelime tercih edilebilir. Zorlanan sınırların sunusu derken sınırların sunusu. E belirtili isim tamlaması. Nasılsını zorlanan. Ha, tamlayan nitelenmiş. Nasıl sunu beklenenden fazla. Ha tamam, bu da sıfat. Hem tamlayan hem tamlanan sıfat almış hocam. Aslında en önemlinin de önemlisi olduğunu görüyorsunuz. Önemlinin önemlisi belirtili isim tamlaması güzel. Devam. Önemlisi olduğunu görüyorsunuz diyor. Hmm. Oba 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 oba. Devamında da bir tamlama var. İnanılmaz. İnanılmaz. Ne diyor? Aslında en önemlisinin de önemlisi olduğunu. En önemlisinin de önemlisinin olduğunu değil mi? Ama dikkat, yani burada da bir tane tamlamamız var. Şurası bir zincirleme isim tamlaması. Önemlisinin de <laughs> bu nasıl bir kelime Allah'ın seversen. Önemlinin de önemlisi olduğunu. Önemlisinin olduğunu, tamam, zincirlemesinin tamlaması orası. Görüyorsunuz. Öncelikleriniz yapacaklarınızı belirliyor durmadan. Şimdinin zihninizde şöyle azıcık daraltayım. Benim olduğum kısımdaki harfler yok görünüyormuş ya. Sadece bu B harfi gözükmüyor. Tamam tamam, çok rahat yaparsınız oraya, görürsünüz. Bakayım şu azıcık yukarıya. E tamam, mis. Hatta şöyle mis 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 mis, harika. Ne diyor? Şimdinin zihninizde yansıması. Ha, şimdinin yansıması, belirtili isim tamlaması gelecek olamayabiliyor bazen. Tamam, işte bu noktada ileri görüşlü dediğimiz kişiler devreye giriyor. Eyvallah hocam, sıkıntı yok. Düşünce kumsallarına diyor. Düşünce kumsalları derken düşüncenin kumsalları. Pes.
Pes abi, pes, bitti. Ben daha devam etmem, yok. Mm-mm. Mm-mm. Yok. Ya biz soru tutturan hoca derken, bu vurguyu yaparken, en çok soru tutturan seri derken işte bunu anlatıyorduk abi. Yani bu örnekleri oturttuğun zaman yeryüzünde, kainatta, evrende, galakside yazılmış yazılacak ne kadar tamlama varsa saniyesinde yaparsın. Bütün mesele bu. Saniyesinde. Vallahi billahi. Çayımız da yok ki, çayımız da yudumlayalım. Evet. <sighs> Devam. Ne diyor? Düşünce kumsallarından yazı yazmayan insanlar bunlar. Düşünce kumsalları belirtisiz isim tamlamasıdır. Belirtisiz. Devam. Zihin tabloları tamamdır. Zihin tabloları belirtili isim tamlaması. Dingin olan insanlar. Hayatın en güçlü anları. Ha, hayatın anları belirtili isim tamlaması tamam. Da bu anlardır. İleri görüşlü kimselerin kararlarını, kimselerin kararları derken evet hocam burada bariz bir, çok net bir belirtili isim tamlaması var. Oturtabilmek. Biz hiç alışkın değilizdir. Onlarca hamle sonrasını düşünmeye diyor. Oba. Biz hiç alış, e, alışkın evet. Hiç alışkın evet. Biz hiç alışkın değilizdir onlarca hamle sonrasını düşünmeye diyor. Hamle sonrası derken hamlenin sonrası arkadaşlar. Burada bir belirtisiz isim tamlaması var. İnanılmaz. İnanılmaz. Düşünmeye. Bunu yapabilen birini tamam sıkıntı yok. Görünce de bu arada sıfat tamlamaları havada uçuyor ama onları söyleyemiyoruz. Çünkü sadece isim tamlaması arıyoruz. Yoksa tamlama çok bu metinde, onlarca var. Hayranlıkla seyrederiz. Dediklerini de harfiyen uygularız diyor. İnsan aklı, insan aklı derken insanın aklı arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz belirtisiz isim tamlaması. Kimi zaman daha iyi fikirleri kabullenemez. Lütfen ama lütfen P D F'i indirin arkadaşlar. Kesinlikle yapın bu uygulamayı. Farklı farklı renkli kalemlerle çizerek altını üstünü lütfen bunları vurgulayın. Şimdi bembeyaz bir sayfamız var. Gelin tamlamalara şimdi başlayalım arkadaşlar. Lütfen dikkat. Bir tane belirtili isim tamlamamız var. Burada bir vurgumuz olacak. Belirtili isim tamlaması. Çok uzatmadan bir şey göstermeye çalışacağım. Belirtili isim tamlaması. Bir tane belirtisiz isim tamlamamız var. Belirtisiz isim tamlaması. İt diye kısalttım. Gayet sıkıntı olmayan bir ifade çünkü İ ve T araya nokta konmaz büyük harfli kısaltmalarda. Bir de zit var. Zincirleme isim tamlaması. Tamam hocam eyvallah, her şey anlaşıldı. Şöyle azıcık da küçültsem. Gerçi Z'yi görmemizin çok bir önemi var mı? Yani olmasın. Çok bir önemi yok. Zit, zincirli, hatta dur ya. Kendimizi niye oraya sıkıştırıyoruz? Evet. Şöyle rahat rahat görelim neymiş ne değilmiş. Zincirleme <clears throat> isim tamlaması. Lütfen dikkat arkadaşlar. Şimdi üç tane isim tamlamamız var bizim. Belirtili, belirtisiz, eh, zincirleme bu kadar. Başka da tamlamamız yok. Bu arada ben bir sileyim de dur şunu şöyle yapayım ya. Daha tatlı olacak. Vallahi dur aklıma bir şey geldi. Bu çok daha hoş. Şimdi isim tamlamaları diye başlığımızı attık. Eyvallah. Belirtili isim tamlaması artı olsun, harika. Belirtisiz isim tamlaması harika. Evet harika oldu. Zincirleme isim tam, oh be tertemiz bir görüntü. Ne o yazık görüntüsü kirliliği. Evet tamam süper. Şimdi üç tane isim tamlamamız var. Ö S Y M'nin soracağı tek bir tamlama var arkadaşlar. O da belirtili isim tamlamasıdır. Tek soracağı tek tamlama bu. En iyisi bu. En sağlamı bu. Bunun bir türlü hali var. Bin türlü hali var. Sıfat başa gelir, tamlayan sıfat alır. Tamlanan sıfat alır.
İkisi de aynı anda alabilir. Tek tek alabilirler. Tamlayan ortak olabilir. Tamlanan ortak olabilir. Bunlar konu anlatımlarımızda var. İsim tamları konu anlatımlarını mutlaka izleyin arkadaşlar. E, tamlayanla tamlayan yer değiştirebilir. Tamlayan zamir olabilir. Tamlayan ve tamlanan zamir olabilir. Mesela onların çoğu dersem, onların çoğu ifadesi bir belirtili isim tamlamasıdır. Bakın burada tamlayan var, burada tamlanan var. E tamamdır. E bu da bariz bir şekilde arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Bu tarz artistik ifadeleri lütfen kendinize hazırlayın. Yani sınavda şunu görmeyeceksiniz. Hangisinde isim tamlaması vardır? Hayır, işte yukarıdaki metinde olduğu gibi çok sağlam, çok kalite örnekler göreceğiz. Onun da ötesinde arkadaşlar direkt olarak şu tarz ifadeler duyma ihtimaliniz çok yüksek bu sene. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı da tamlananı da nitelenmiş belirtili isim tamlaması vardır gibi. Hangisinde tamlananı sıfat almış gibi. Hangisinde tamlayan tamlayan yer değiştirmiş gibi arkadaşlar. Lütfen hazır olalım. Yani ben belirtili isim tamlamasının iki bin yirmi dört T Y T'de geleceğini düşünüyorum. İsim tamlamalarında belirtiliyi soracaklarını düşünüyoruz. Fakat oldu da belirtisiz sordular. Bunda ne bileceğiz hocam? Mesela ev sahibi diyor. Burada sadece ikinci kelimenin yani tamlananın ek almasını istiyoruz. Tamlananın ek almasını, başka da bir şey değil. Ev sahibi. Ha yani sinirli ev sahibi, evin sinirli ev sinirli sahibi. Araya gelmez biliyorsun. Sinirli başa gelir. Süper. Yani belirtisiz isim tamlamalarında sıfatımız tamlamanın başında olur. Çünkü sıfat tamlamanın tamamını niteliyor, cebinde kalsın. Zincirleme isim tamlamasındaysam zaten bir zincir görüntüsü olacağı için çok da sıkıntı yaşamıyoruz. Yani bir şeyin bir şeyinin bir şeyi olabiliyor. Genelde böyle oluyor. Ya da bir şey bir şeyinin bir şeyi. Bu da olabilir. Mesela masa örtüsünün rengi, masanın örtüsünün rengi, masa örtüsünün rengi bu. Ya da masa örtüsü rengi. O da olabilir. Masa örtüsü rengi şeklinde de olabilir. Yani üç formatının olduğunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Tamam, çok çok lazım olacak size, inanılmaz yol aldıracak. Tamlamalar videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. İsim tamlamaları. Örnek yüz örnek serilerinde de fazlaca tamlamalara yer verdik. Uygulama kampı vardı geçtiğimiz sene, bu sene yaptığımız soru serisi, soru tutturma serisi, sarı ta-, soru tahmin serisinin arkadaşlar. Sarı tahmin. Soru tahmin serisinin geçtiğimiz senelerde adı uygulama kampıydı. Uygulama kamplarında mutlaka girin. Uygulama kamplarından da arkadaşlar mutlaka konu altınlarına bakın. Şimdi metin üzerinden incelememizi yaptık. Burada bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Her şey net. Şöyle hızlıca bir tarayalım. Çok da güzel. Bu örnekler çok işinize yarayacak arkadaşlar. Tamlamamızda şöyle bir özetlemiş olduk. O zaman tamlamalarla ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Bizi bir sonraki gün yarın inşallah bekleyen konu arkadaşlar sıfat olacak. Sıfat ve zamir. Bir metinde sıfat ve zamiri bulacağız. Soru tahmin serisinden sonra bir zahmet de artık soru kaçmayacak. Yani isteseniz de yanlış yapma şeyiniz yok arkadaşlar. İhtimaliniz yok. Çünkü mutlaka her şey kulağınıza çalınacağı için yani bir yerden hatırlıyorum sanki ben bunu ya diyerek onlarca soruyu çözeceksiniz. Netler tavan yapacak. Soru tahmin serisinin zaten en önemli özelliği o. Tahmin serisi bittiği an itibariyle, geçtiğimiz sene adıyla uygulama kampı bittiği an itibariyle netlerin gerçek anlamda arttığını göreceksiniz. Çok ciddi arttığını göreceksiniz. Bu kampın en büyük etkisi o. O netleri de sınava yansıtacaksınız. Oysa zaten bu kampın Kaçınılmaz yani. Mecbur yapması gereken bu. Beklediğimiz şey bu kamptan. E o zaman çok uzattık hocam. Bomba gibi devam edeceğiz. P D F'i ben açıklama kısmına koyuyorum hemen arkadaşlar. Oradan da indirip kendiniz de böyle satır satır bakarsanız harika olur. Lütfen bu P D F'leri atmayın, kaybetmeyin, dursun. Sınav anına kadar şöyle bir göz atacağınız ve gerçekten sağlam tekrar edeceğiniz P D F'lerdir. E o zaman hadi çok uzattım hocam. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.